Merhaba, ben Neyza Herkes. Yeni geldim YouTube'a. Ee, Kankalar geldim böyle.
Grup olarak böyle.
Bugün sizlerle beraber yeni gelen güncellemeyi sizlere göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi kıyafetler geldi böyle.
Üstündeki kıyafet.
Yanındaki böyle alev şey geldi artık <laughs> adı neyse. Böyle güzel bir dünyaya sahibiz. Ondan sonra en başta girdiğimizde sizi takım seçiyor. Arkadaşlar ben kırmızı takımım.
O yüzden böyle. Burada mesela admin yasak falan filan kredi e, oyunu var.
Ve
Hemen
oynayalım. Ben oynamadım daha önce.
gayet güzel bence. Ben bu
Oyuna daha yeni gelmedim aslında ama. Benim
hesabım çok kötü şeyler yaşadım yani.
çok kötüydü. Yani anlatamam. Ee, şimdi oyun oynayalım da maç devam ediyormuş. Aa, defile var. Ay, Arabam Dodge. Ben kırmızıyım böyle. Kırmızıyı çok seviyorum.
Ne diyorum oğlum, sen zenginim. Dön arkadaşlar ya, eski halimi söyleyeyim. Aa, evet. Aman boş verin ya arkadaşlar. İşte orada öyle buraya giden oyun vardı. Arkadaşlar bana arkadaşlık isteği gönderin. Bakın şu elmaslara altın sayıma bakın. Bana arkadaşlık isteği gönderin. Durun. Ee, size sadece Ee, arkadaşlar benim adım Ejderha Kızı. Videonun başında da bahsetmiştim. Ee, dört yüz otuz iki. Oyuna daha yeni katıldım arkadaşlar. Kim o? Teşekkürler. Bana arkadaşlık isteği gönderin. Ondan sonra beni takip edin. Bir de size evimi göstereyim. Beni beğeneceksiniz bence çünkü evim büyük. Evim roket ev çünkü. Nerede lan? Nerede benim evim? Heh, burada. Tamam, fırlayalım. Aa, ağaç gidiyor. Bakın. Evimi de kırmızı yaptım. Böyle. Çok güzel. Pet aldım. Ondan sonra ben e, pet olarak takımın petini almışım diye biliyorum. Ay. Arkadaşlar şuna bakın. Ay sen neden bu kadar güzelsin? Ay. Şuna bakın arkadaşlar. Kırmızı. Bu arada arkadaşlar kırmızı ateş fışkırıyor yani. Her tarafı ateş yaparsanız ateşi ölmeden kurtaramaz çemberi de. Bakın ondan sonra bayraklarımız kırmızı nokta. Ben anlamadım. Aa, orada tünel var. Ben daha dediğim gibi yeni geldim. Hiçbir şey bilmiyorum bu çevreyle ilgili. Oyunu daha önce oynadım yani. Tünel var orada. Cidden. Aa. E, tünel var. Ben geçemiyorum. Dur. Yok, hiçbir şey olmuyor. Aa, durun. Bakın burada şey insan falan resmi var. Aa. Arkadaşlar ben de sizinle video çekmemi istiyorsanız ilk önce kanalıma abone olacaksınız tabi. Bir yedi abone falan bir olalım. Ve yorumlara numaranızı falan yazın. Ben vaktim olduğu vakit yani neredeyse her gün bir ödevim bitiyor. Ay çok iyi.
Nereden çıkıyorduk? Böyle. Ee, videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Aa, kupada bir yazı var. Çok fazla her şey benim dikkatimi... Aa, iki bin yirmi dört. Arkadaşlar kupa aşırı güzel. Kırmızı. Arkadaşlar buradaki yorumlara, bu videonun yorumuna hangi takımlısınız siz onu yazın. E başka neler geldi bir bakalım. Burada bir şeyler geldi mi? Bir şey değişti mi? Yok. Değişmemiş. Aa, Fener. Fener'in ışığını kontrol ediyoruz. Ha, buralarda bir şey yapamıyoruz. Bir otur. Ve aa, yarış gelmiş. Aa, rakip olsa bile arkadaş olalım hadi. Şimdi herkesin mavi. Neden? Ben takıma doğru düzgün bilmiyorum ki. Arkadaşlar hazır buraya gelmişiz. Bakın aşırı fazla paramız var. Ben bu arada arkadaşlar bu link açtım. Ee, hemen bu videoyu kapatıp onun videosunu açmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Like atıp abone olmayı unutmuyoruz kanalıma. Görüşmek üzere.